Sevgili şefler, Pişirme Sanatı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle köri soslu tavuk yapacağız. Malzemelerim üç yüz gram kadar tavuk göğsü. Ben bunu önceden jülyen doğradım. bir adet dolmalık biber yeşil, bir tane kapya biber, iki diş sarımsak, bir adet soğan ve bir tane kremamız var. bir buçuk çay kaşığı kadar da köri kullanacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olup yorumlar kısmına düşüncelerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hadi hep beraber köri sos tavuk yapmaya geçelim. Öncelikle önceden tavuğumu ısıtıyorum. Tavuğum bayağı sıcak oluyor. İçerisine yağımı döküyorum. Tavuklarımı atıyorum. Tavuklarım kenarda pişerken ben sebzelerimi doğramaya geçiyorum. Soğanımızı olabildiğince ince doğrayalım. Sarımsağımızı da aynı şekilde olabildiğince ince doğrayalım. Ve şimdi sırada <clears throat> biberimiz var. Biberimizi de jülyen doğruyoruz ki yemeğimizde daha güzel böyle estetik görünsün. Tavuk hafif kızardıktan sonra içerisine soğanımı ekliyorum ve sarımsağımı. Ve soteleme işlemine devam ediyorum. Soğanım hafif rengini ve suyunu saldıktan sonra, piştikten sonra biberimi ekliyorum. Burada çok az bir su ekleyebilirsiniz. Çünkü suyun buharı biberleri pişirmesine yardımcı olacak. Biberlerim piştikten ve yumuşadıktan sonra içerisine tuzumu ekliyorum. Tuz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar. Çünkü krema tatlı. Kremanın o tatlımsı tadına bastırabilir. İçerisine karabiber ekliyorum. Ve kremamı ekliyorum. Bir paket kremayı komple kullandım. Çünkü krema anca yeter. Bir kremayı ekledikten sonra içerisine körümü atıyorum. Köriyi direkt ateşte buluşturmayın. Yani kremadan sonra ekleyin. Çünkü köri ateşte buluşursa yanıp böyle kötü bir tat ve koku verebilir yemeğinize.
Ve şimdi kremamın birazcık çekmesini bekliyorum. Çok fazla pişirmiyoruz. Kremayı bir iki dakika kadar çektirdikten sonra şu anda yemeğimiz hazır ve tabaklamaya geçiyoruz. Köri sos tavuğumuz hazır. Şimdi tadına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve herkese afiyet olsun diliyorum. Kokusu, rengi muhteşem.